Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ittifaka bakalım. Yani demek ki o zaman iddia edildiği gibi okyanus ötesinden bir müdahaleyle mi bu ittifak yönetiliyor?
Vallahi bak ben çok net.
Bak şimdi öyle deyince o bağlantı çıkıyor ortaya.
Evet, ben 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 işte son gelişmeleri şey yapmıyorum yani tekrarlamak istemiyorum şahsen. Şu anda e, Millet İttifakı dediğimiz özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti'nin genel başkanları, eğer partinin içinde çok muhterem arkadaşlar var.
Evet.
Bütün adayları tenzih ederim, olur mu?
Mutlaka, mutlaka öyle tabii.
Ama bir Amerikan projesini sahipleniyorlar. Bir Amerikan projesidir. Tekrar ediyorum. Millet İttifakı bir Amerikan projesi olarak seçime giriyor.
Evet, başlığı oluşturdunuz.
Evet.
Yani e, Millet İttifakı bir Amerikan projesi olarak seçime giriyor.
Evet.
O zaman siz direkt Süleyman Soylu'nun on dört Mayıs seçimlerine Batı müdahale ediyor, siyasi bir darbe girişimi yapıyor demesini desteklediniz şu anda.
Hayır, tam tersine.
Ay ama böyle söyleyince desteklemiş oluyorsunuz.
E, söyleyeyim.
Yani o endişe orada da İçişleri Bakanı'nda da var.
Tabii. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Beyefendi Hazretleri on dört Mayıs seçimi işte siyasi darbedir dediği şey. Peki ne diyor sen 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 kimsin? Soylu. Ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Milyonlarca insan seçime gidecek.
Demokratik olarak.
Ya işte mevcut demokrasinin kırıntıları mırıntıları. Ve bu seçimin sonunda Cumhur İttifakı kaybetti. Sen ne diyorsun? Bu bir darbe, siyasi darbedir diyor. Ya, ya sen hakikaten ama ne oldu? Onu konuştu. Hemen gazeteciler sordu. Neyi kastetti? Ben Amerika'yı kast şey. Katiyen ya milyonlarca insan sana oy vermemiş.
Batı'yı.
Diyelim ki muhalefete vermiş. Muhalefet kazandı. Siyasi darbe. Sana verirse e, milletimizin engin e, teveccühleriyle tekrar iktidar olduk. Kafaya bak. Bak Rıdvan Beyciğim, ben e, elli iki senedir gazeteciliğimiz, elli iki sene siyasi mücadelemiz.
Maşallah benim benim yaşım kadar şey yapmışız.
Evet. Şimdi idamlardan, idam sehpalarından geliyoruz, ihtilallerden geliyoruz. Ee, Yıllardır hapishanelerde idamlardan kurtulup geldik.
Evet. Evet, evet, evet.
Şu an itibariyle yirmi üç tane, yirmi dört tane dava var. Ve Şu yirmi bir sene içerisinde yirmi dört saat bu iktidarla acizane kendi imkanları içinde mücadele eden bir adamım.
Evet.
Şimdi ama gelinen bir nokta var. Beni hiç enteres etmiyor C H P'si, İyi Partisi, Kötü Partisi, Tayyip Erdoğan'ı. Kardeşim, efendim peki iyi ama e, e, şey A K P Amerikan projesi değil mi? Tabii ki. Amerika, İngiltere ve İsrail projesi. Bunu yeni söylemiyorum.
AK Parti. AK Parti mi?
AK Parti tabii canım.
İlk kurulduğu zamanlar.
Yok, kurulduğu zaman ve bugüne kadar. Şimdi bakın dikkat edin.
Evet.
Burada, burada zaten Tayyip Erdoğan ve A K P'ye söyleyeceğiniz bir şey yok. Neyse zaten yirmi bir sene yapmış ortaya.
Evet.
Beğen beğenme. Adam kendi hareketinin lideri. Bunu koy bir tarafa. Şimdi gelinen noktada ne? yirmi bir sene olmayan bir iktidar.
Evet.
Seçmenler darmadağınık. Boyun eğmişler çaresizlik içinde. Şimdi iki üç senedir bir araya gelmişler. İşte altı masa, kırk altı ayak bilmem ne filan. Şimdi seç, yani muhalif seçmen, iktidara karşı muhalif olan seçmen şöyle bir nefes almış. Ya bir dakika. Hani ve umutlanmış. Bakın burada e, yani ikisi aynı gibi gözüken ama farklı şeyler var. İnce çizgiler var.
Evet. Evet, evet, evet.
Ve desteklemeye başlamış. Yani ben de ben de dahil. İnandığımız için değil, ben kendim için söylüyorum. İnandığım için değil. Bunların ben hepsini tanıyorum. Kılıçdaroğlu'nu da tanıyorum. Meral Akşener'i de tanıyorum. Geçmişini bilmem nesini. Hiç. Ama başka bir çare yok.